Hadi ya, akşama kadar burada mı oturacağız? Kalk.
Niye? Nereye ne?
Ya kalkın söyleyeceğim hadi.
Selma.
Sen yok Selma Selma hadi kalkın.
Yok Mihran.
Bilmiyorum abi, bir iş karıştırıyor.
Mihran bak Selma yanımızda.
Tamam.
Başımız belaya girmesin bak.
Ya kalksana ya Atakan.
Uzak mı gideceğimiz yer?
Biraz uzak, araba lazım.
Mihran şunu da al senin bagaja yükleyelim.
Tamam dur.
Tek başıma taşıyorum ben onu ya.
Ya herhalde bırak taşısın onu da biz mi taşıyalım ya?
Yüklen. Dur lan yavaş. Tuttum tamam. Sen dikkat et ha, belin incinmesin.
Ya yok be, onu da taşıyayım
Sadece nereye gittiğimizi söyler misiniz?
Geri
Gel gel.
be.
geri gel.
Ya arabaya binin söyleyeceğim diyorum ya.
Ama onları alta.
Yani koyacağımız yere kas koyuyorsun.
Tamam.
Hadi. Hadi.
Bak başımızı belaya sokmayacaksın değil mi?
Atakan ayıp ediyorsun.
Söyleyeceğim mi artık nereye gidiyoruz?
Binelim söyleyeceğim ya.
Bir dakika, bir dakika. Bir eksik. Kim? Leylim.
Ya yok, onun çıkmasına daha var.
Yani Selma'nın aklına uyduk, Allah bilir başımıza ne gelecek. Bindik bir alamete gidiyoruz, hangi kıyamete acaba?
Sen ne konuşuyorsun ya Atakan? Sus bakayım, iyice negatif gibi bir şey oldun ha.
Kızım negatiflikle alakası yok ya, sen Selma'yı bilmiyorsun. Selma bir hikayenin içindeyse orada bir duracaksın. Ya bizim Van'da başımıza sürekli bunun yüzünden bela gelirdi ya. <laughs>
Hakim ben.
Evet sen. Lan Mihran hatırlıyor musun? <laughs> Bunun yüzünden Setrak amcanın kayığıyla batmıştık.
Selma'nın yüzünden. Selma kimin yüzünden?
Atakan.
Atakan.
Benim yüzümden mi?
Evet.
Ya Mihran bırak şimdi. <laughs> Bırak şimdi benim yüzümdenmiş.
Abi ortalığı birbirine kattın. Kayığın içinde ağlıyordun. Ben <laughs> boğulacağım, düşeceğim diye şimdi anlatmayayım istiyorsan.
Oğlum ben ağlamıyordum, ağlamadım. Ben olacakları önden gördüm. Sizin yüzünüzden.
Ne oldu ya? Tam olarak ne oldu?
Tam olarak şu oldu. Bunlar yüzünden battık. Yıllar önce bunlar liseden yeni mezun olmuş. Ben de daha üniversiteye karar vermemişim.
Karar vermemişsin.
Sen şuna mezuna kaldım desene ya.
Aynen öyle.
Neyse ne. Tamam mı? Tatildeyiz. Ma aile toplandık. Her zamanki gibi Van'a, Saliha teyzemlere gittik. Setrak amca da sağ olsun bize kendi kayığını verdi. Allah'ım bak. Arkadaşlar, arkadaşlar bakın sinir sistemim yeniden oynuyor ha. Ben ağlamadım oğlum. Ben ağlamadım. Ben sadece batabilme ihtimalini önden gördüm.
Onu düşündün sen o sırada, tamam.
Sen var ya ağlayınca da çok tipsiz oluyorsundur ha.
Bebek gibi oluyor, bebek gibi.
Allah'ım yarabbim. Ayrıca ben ağlayınca çok güzel bir adam oluyorum. Belmondo gibi oluyorum.
Ne, kime benziyorsun?
Jean-Paul Belmondo gibi oluyorum.
Battı mı batmadı mı?
Vallahi biz batmadık, Atakan battı.
Bata yazdık Selma yüzünden.
Ya he he Atakan bak zırt dedi zırt bu işte.
Atakan zaten baştan aşağı zırt bir insan ya.
Kesinlikle katılıyorum.
Tipsiz olsana.
Ya dur dur geldik.
Ha, burası mı?
Hı. Hadi ya.
Birinin evi mi bura?
Selma iniyoruz. İnelim mi?
İnin. Şimdi mekan Öznur ablanın. Kim? Kim? İşte bir abla. Bugün yardım ettim. Kiracı bul demişti bana. Aradım konuştum. Hava parası ilk ay kira yok.
Nasıl ya?
Yani bir ay burası bizim.
Olur olur. Olur hallolur. Çok güzel burası. Biz çalışırız ilk ay. İkinci ay o kirayı çıkarız Atakan.
Ato burası çok iyi. Bence de hallederiz.
Oğlum burası çok güzel değil. Burası süper. Nasıl ya? Şimdi ilk ay kira yok, depozito yok, ayak bastı parası yok. Bahçesinde de nar ağacı mı var?
E'si, girip bakalım.
Hadi oğlum hadi.
Hadi.
Hop bir dakika. Bir şartım var.
Ne şartı?
Beni de alacaksınız. Birlikte çalışacağız.
Ha.
Hı.
Ha.
Hı. Hı. Mekanı Selma buldu sonuçta.
Evet. Ama şeyi, teyzemi...
Teyzeni ben hallederim. Ben hallederim.
O zaman?
Ben varım.
Ya ben haydi haydi varım.
Ben de varım. Selma.
Hadi o zaman.
Tamam mıyız?
İçerisi daha güzel ha bence bakın.
Ne diyorsun ya?
Anahtarlar bende.
Önce ben, Atakan, ben gireceğim. Uğursuzluk getiriyorsun sen.
Anahtarı ver, anahtarı ver.
Sen ben gireceğim. Önce ben. Oha.
Hadi be. Hadi be. Vay. Bu ne oğlum?
Ato.
Burası olur.
Bu ne oğlum? Yukarısı mı var?
Var, iki kat var. Vallahi bence de olur burası.
Burası olur ya. Atakan.
Bu.
Gel gel bak bak bak. Şurada tezgah tamam mı? Kahve makinesi burada. Şu arkası mutfak çok iyi değil mi ya?
Çok iyi, çok iyi.
Buralara böyle şey, masa sandalye.
Masa sandalye, evet. Masa sandalyeyi bulacağız.
Nereden bulacağız masasını?
Bulacağız, bulacağız, bulacağız.
Şimdi bir gerçekten burası bizim mi?
Tamam, tamam. Bizim ya, burası tamam. Burası tamam Selma.
Tamam.
Anahtar bizde.
Anahtar bizde. Selma da burada.
Olur ya gel ya.
<laughs> Selma da burada.
Selma burada ya, Selma burada.
Ato.
8. Henry de burada.
8. Ene de burada.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Merhabalar.
<laughs> Aman çok iyi lan burası.
O zaman hadi hayırlı olsun.
Haydi.
Hadi hayırlı olsun be. <laughs> Vay be. Şimdi Yani ilk ay kira yok.
Abi ilk ay kira kesin yok.
Yok değil mi?
Yok abi.
Yani elektrik su zaten açık. Lokasyon desen kupon yer.
10 numara.
Yani bir tek eşya alacağız.
Badana.
Ha.
Ha, doğru diyor. Badana bir de banyoyu elden geçirmek gerek.
Bir de yatak alırız içeri odaya.
Ya işte şu kolye bir bulunsaydı var ya her şey rahat rahat.
Kolye.
He, yalan mı? Kolye bulunsaydı kadın da değil mi? Satış için imzayı atacaktı. Siz de konağı satacaktınız. Sonra var ya burayı donatırdık.
Hakikaten o konak satılsa ne kadar eder ya?
Sen ne diyorsun ya?
Ha?
Bir dur bakalım abi ya.
Dur bakalım derken?
Ne oluyor? Kolye mi bulundu? Haberimiz mi yok?
Gel.
Yani.
Kolyeyi değil de kolyeyi kimin aldığını bulduk.
Evet.
Kim?
Bugün öğreneceğiz.
Mektubu okuyunca.
Mektup mu?
Ne mektubu ya? Ne oluyor ya?
Oğlum şunu bir düzgün anlatsana.
Bir dakika, bir dakika abi.
Yeter artık ya.
Alo. Zehra.
Leylimcim, daha önce geldin sen bu eve değil mi?
Geldim.
Tanıdık mı? Van'dan mı? Peki, iyice bir dinlenirsin. Yerine toparlarsın inşallah. Ablanı da bulur bulmaz ona haber veririz, tamam mı?
Tamam.
Atakan anahtarlar sende.
Bende. Hadi mektubu alınca haber verin ha.
Tamam, tamam.
Şu kolyeyi de bulun gelin be.
Bulun artık şu kolyeyi ya.
Ay hadi inşallah be.
İnşallah, hadi.
Hadi iyi şanslar.
Hadi.
Sağ ol Altan.
Haydi sağ ol.
Gel.
Sence kime yollamış mektubu?
Bilmiyorum ama az kaldı.
Bak ki heyecandan kalbim çıkacak.
Benim de. Efendim?
Mihran neredesin?
Bir işim var annem. Onu halledip eve geleceğim.
Ne işi?
İş işte. Ustamla ilgili, Setrak ustamla. Dedim ya Zehra var, gideceğim konuşacağım. İşte ona gidiyoruz.
Kimle gidiyorsunuz?
Annem ben daha sonra arayayım mı seni önemli bir şey değilse?
Evdeyiz biz Alya kızımla.
Niye geldi Ali? Ben işimi bitireyim ondan sonra eve geleceğim, tamam?
İyi haydi, haybeye oyalanma.
Neredeymiş?
İşi varmış arkadaşıyla.
Ne işi? Geliyor mu? Salih teyze.
Aliye kızım az bekle beni.